Merhaba çocuklar, nasılsınız? İyi olduğunuzu umuyorum ve dersime başlıyorum. Üçgenler, üçgen eşitsizliği. Bunlardan bahsedelim. Daha sonra açı kenar ilişkileri gelecek çocuklar. Daha sonra üçgen oluşturabilme kurallarımız gelecek. Ee, biz şimdi hangi şartlarda üçgen çizilebiliyor ona bir bakalım. Buna üçgen eşitsizliği diyoruz çocuklar. Üç kenarı verildiyse bu şartlarda üçgen çizilebiliyor mu? Bunun kontrolü ne diyelim daha doğrusu? Üçgen eşitsizliği. Üçgen eşitsizliğini uygulayarak çizilip çizilmediğini kontrol edebiliyorsunuz. Birinci etkinlikte demiş ki aşağıda uzunlukları verilen doğru parçaları ile oluşturulabilecek üçgenleri belirleyiniz. Mesela iki ile üçü ve beşi seçtiğimde oluşturamam. Üçgen eşitsizliğimiz şöyle der çocuklar. İki kenarın farkı diğer kenardan küçük olacak. Toplamı da diğer kenardan büyük olacak. Mesela iki, üç ve dördü alayım. üçten iki çıktı. dördü ortaya yazıyorum. üç ile ikiyi topladım. Bakın bir küçüktür, dört küçüktür, beş. Bir üçgen oluştu. Çünkü bu eşitsizlik, bu sıralama doğru. Demek ki iki, üç ve dördü seçebilirmişim birincisi için. Şuna bakalım. Bir de olmayan durumu göstereyim size. Olur mu? Hangisini seçebilirim bakıyorum. sekiz, beş ve üçü seçelim şurada. Şimdi sekizden beş çıktı. üç. Bu üçü ortaya yazıyorum, üçüncü kenar. sekiz ile beşi topladım. on üç. Bakın şu eşitsizlik doğru olmadığı için, şu ifade doğru olmadığı için üç, beş ve sekiz kenar uzunluklarıyla bir üçgen çizilemez diyorum. Tekrar ediyorum. İki kenarın farkını aldım çocuklar. üç tane kenar seçmiştik ya. Bir tanesini ortaya yazdım. Geriye kalan iki kenarımın sekizden beşi çıkardım. üç, sekiz ile beşi topladım. on üç. Bu eşitsizlik, bu sıralama doğruysa eğer bir üçgen çizebiliyorsunuz. Doğru değilse üçgen çizilemiyor. Tamam mı çocuklar? Bu etkinliği size bırakıyorum. Bir tane örnek verdim. Şimdi üçgen eşitsizliklerimi şurada uygulayarak x'leri bulmaya çalışalım. Diyor ki aşağıdaki üçgenlerde uzunluğu verilmeyen kenar uzunluklarını alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerlerini bulunuz diyor. Hemen üçgen eşitsizliğimi uygulayacağım. X'i ortaya yazdım çocuklar. İki kenarın farkını alıyorum. on üçten dokuz çıktı. Ha bu arada mutlak değerini alıyor ya bazen. O şu yüzden çocuklar, siz dokuzdan on üçü çıkarmış olabilirsiniz. Eksi dört çıkacak ya. Ama biz bunun mutlak değerini aldığımızda yine dört çıkacak. Tamam mı? O yüzden mutlak değer içinde gösterir bazı yerlerde negatif çıkmasın diye. Kenar uzunluğu negatif olamaz. dokuz ile on üçü toplarsam yirmi iki. Demek ki en az beş olabilir çocuklar. En çok da yirmi bir olabilir.
Tamam mı? Bu da en çok. Gelelim B'ye. X'i ortaya yazıyorum çocuklar. İki kenarın farkını alıyorum. dörtten sekiz çıktı. Eksi dört. Dışarıya dört diye çıktı. dört ile sekizi topladım on iki. Yani en az beş olabiliyor. En çok da on bir olabiliyor çocuklar. C'ye bakıyorum. X'i ortaya yazdım. Ee, ondan yedi çıktı üç. on ile yediyi topladım on yedi. Demek ki dört ile on altı olabiliyor. Tam sayı dediği için bunları yazıyorum çocuklar. Yoksa üç tam onda bir, onda iki. Bunlar virgüllüler, her şey aklınıza gelebilecek bütün sayılar olur bu aralıktaki. Ama tam sayı dediği için dört ile on altı yazıyorum. X'e bakıyorum. Bakın on ikiden dokuz çıktı üç. on iki ile dokuzu topladım yirmi bir. Demek ki dört olabilir en az. En çok da yirmiye kadar. Gördük mü? X'e bakıyorum. on beşten on çıktı beş. on beş ile onu topladım yirmi beş. altı olabiliyor. yirmi dört olabiliyor en fazla. Buraya bakıyorum. Üçüncü kenarı ortaya yazdım. Diğer iki kenarın farkını alıyorum dört. Toplamını alıyorum sekiz. Bu aralıkta kalıyor. En az beş olabilir. En çok da yedi olabilir çocuklar. Tamam mı? Üçgen eşitsizliğimi bu şekilde uyguluyorum. Bakın burada iki tane bileşik bir üçgen var. Ortak kenarı olan üçgen var. Bu tarz sorularda ne yapıyorum? İki farklı eşitsizlik oluşturuyorum çocuklar. Bakın önce A B D üçgenimde x'i yazıyorum. dörtten dokuz çıktı eksi beş. beş diye çıkar mutlak değer dışına. Ee, dokuzda dördü topladım on üç. Şuna geliyorum şu üçgene. altıdan beş çıktı bir. altı ile beşi topladım on bir. X bir ile on bir arasında beş ile on üç. Biz hangisini alacağız? Çocuklar alt sınırdan büyük olanı, üst sınırdan da küçük olanı seçersiniz. Neden? X diyor beşten büyük diyor. iki olması mümkün mü? üç olması mümkün mü? Değil. O zaman bu boşuna. Yani onu seçemem. Bunu. Üst sınırda aynı şekilde x on birden küçük diyor. on iki olabilir mi çocuklar? O yüzden bunu alamıyorum. Bir daha tekrar ediyorum. Alt sınırdakilerin büyük olanını, üst sınırdakilerin küçük olanını seçiyorum. Yani beş ile on bir arasında x'imizin değeri en az altı, en çok da on olabiliyor. Gelelim şuraya. Birinci üçgen için yazıyorum. on sekizden on bir çıktı yedi. on sekiz ile on biri topladım yirmi dokuz. İkinci üçgen için yazıyorum. on üçten on çıktı üç. on üç ile onu topladım yirmi üç. Alt sınırın büyük olanı, üst sınırın küçük olanı. Demek ki yeni x'imiz şu aralıkta. Ortak x'imiz diyelim. sekiz olabilir en az, en çok da yirmi iki olabilir. Devam edelim C ile. Bakın x'i yazıyorum. yirmiden yirmi iki çıkardım. Eksi iki mutlak değer dışına iki diye çıktı. yirmi ile yirmi iki topladım kırk iki. Şu üçgende yirmi üçten yirmi biri çıkarıyorum iki. yirmi üç ile yirmi biri topluyorum kırk dört. Alt sınır aynı olduğu için aynısını aldım çocuklar. X üst sınırdan da küçük olanı alıyordum.
Yani en az üç olabilir, en çok da kırk bir olabilir çocuklar. Gelelim şuraya. Şu üçgende bakıyorum. altıdan beş çıktı bir. altı ile beşi topladım on bir. Şu büyük üçgende bakıyorum çocuklar. Şurayı görmüyoruz. yediden altı çıktı bir. yedi ile altıyı topladım on üç. Alt sınırım aynı olduğu için bir yazdım. Üst sınırın küçük olanına, yani sağdaki değerlerden küçük olanına diyebiliriz. on bir. En küçük iki, en büyük de on olabiliyormuş. Tamam mı çocuklar? Etkinlik de orada bakalım. Bir sorumuz da burada var çocuklar. Yanda verilen V Y Z çeşitkenar üçgeninde V Z'nin santimetre cinsinden alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı. Çeşit kenar, bakın bunun altını çizmek istiyorum çocuklar. Buraya x diyelim. on dörtten sekiz çıktı altı. on dört ile sekizi topladım yirmi iki. Normalde yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ne verebiliriz? on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir. Değil mi çocuklar? Ama çeşit kenar dediği için sekiz ile on dördü siliyorum. sekiz versem ikiz kenar olurdu. İki kenar eşit. on dört versem de ikiz kenar olurdu. Sağlamazdı bu kuralı. Tam sayı değerlerinin toplamı diyor çocuklar. Bunları toplayacağız. yirmi, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, şu yoktu. yüz yirmi, yüz otuz. Buradan yüz otuz geldi. Onlukları topladım önce. bir, dokuz daha on. üç, yedi daha on. yirmi de buradan geldi. Bakın bu işinizi kolaylaştırabilir, aklınızda olsun. iki, sekiz daha on. dokuz, bir daha on. yirmi de buradan geldi. Ne kaldı şimdi elimde? beş, altı ve yedi kalmış çocuklar. Hemen ne yapıyorum? altı, yedi daha on, üç, beş daha on sekiz. Demek ki cevabım yüz seksen sekizmiş çocuklar. Bakın yine kontrol edin. Bir hata varsa yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.